Yunus Emre'yi hepimiz konuşuyoruz. Yunus, Yunus, Yunus 1000 senedir, 800 senedir, 900 senedir. Efendim ya Yunus dediğimiz zaman ümmi biri bir tekkede sabah çıkıyor, tam 40 yıl boyunca odun getiriyor. Herkesin bir görevi var. Yunus'un görevi de ormana gidip odun getirmek. Ocakta yakılacak yemek pişecek, kışın yakılacak, insanlar ısınacak. Başka bir görevi var mı? Yok. Odun. Ama o ne yapıyor? En güzel odunu buluyor. Bu dergaha yamuk odun olmaz diyor. 40 yıl. Gençler 40 yıl ya. 40 yıl ipi al. Sabah çık, ormana git. En güzel odunları, işini, tabii burada ayet ne diyor? Allah işini en güzel şekilde yapanları sever.
Evet.
İşini en güzel şekilde yapıyor. Dergaha odunları getiriyor. 40 yıl. 40. yılın sonunda hocası, üstadı, şeyhi söyle ya Yunus diyor. O an Yunus başlıyor söylemeye. Ne zaman söylüyor? 40 yıl sonra. Bugün örnek olsun dediğim benim genç bir yıl üniversite hazırlanma sabrını gösterebiliyor mu? Bugün benim bir gencim bir müzik aleti çalmak, bir sanatsal faaliyette bir hat öğrenmek için, bir dil öğrenmek için bir yıl, 2 yıl sabredebiliyor mu? Bugün benim bir gencim üstad olarak kabul ettiği bir hocasının dizinin dibine gidip oturup 2 yıl, 3 yıl onu takip etmeyi kabul edebiliyor mu? Kusura bakma.